Hepinize merhaba arkadaşlar, size çok kötü haberim var. Arkadaşım Ömer maalesef Malatya'ya gitti. Zaten gidecekti çünkü artık Eylül ayına giriyoruz. Okul başlıyor. Onun da gitmesi gerekiyordu. Ben de üç gün sonra falan gideceğim. Maalesef gitti.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar aslında Ömer gitmedi. Ama maalesef şu an biz bu videoyu çektiğimiz tarihte gidiyor.
Bugün gidiyor.
Şu anda saat üç on iki geçiyor. Ömer saat beş altı gibi gidecek.
Evet.
Son iki saati.
Son iki saatimiz.
Evet. Ömer'le güzel vakit geçirmemiz gerekiyordu.
Evet.
Ve çok güzel vakitler geçirdik.
Yapacak.
Sizin için neler çektik.
Challenge'lar, kutu oyunları, stickman. Her şeyi çektik.
Evet. Drone, drone bile uçurduk.
Bu videoya yüz elli like bekliyoruz değil mi?
Evet, yüz elli like. Atarsınız değil mi? yüz elli like.
yüz elli like bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Ömer maalesef gidiyor. Ve artık arkadaşlar bir de bu Y K K'nin de son bölümü.
Veda ediyoruz.
Y K K'nin artık gerçekten ikinci sezonun son bölümü. Öyle mi? Ne düşünüyorsun?
Aynen, yapacak bir şey yok artık. Gideceğiz.
Keşke okul olmasaydı. Olmasaydı şu anda üçüncü sezonu çekebilirdik.
Çekebiliriz.
Tamam neyse.
Üzüldüm ya.
Evet arkadaşlar, yeni sezon için yeni seneyi bekleyin.
Takipçiler.
iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş Y K K sezonu çok güzel olacak.
Sizi seviyorum arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.